Kabul et. Ali'cim.
Aleyküm. Efendim abim. Buyur abi.
Artık sen bana abi deme, tamam mı?
Canım abi. Niye?
Başka bir şey demen lazım bana.
Yok abi sen benim abimsin. Ne diyeceğim ben başka?
Yok, biz artık seninle başka bir şey olduk. Ne olduk biliyor musun?
Kardeş, abi kardeş.
Hayır, daha da yakın olduk. Ne olduk biliyor musun?
Ne olmuşuz?
Daş olduk seninle.
Yoldaş.
Daş. Yok, yol değil o.
Yoldaş.
Andaş. Andaş olduk seninle. An.
Tamam yoldaş işte, ikisi de aynı şey.
Yok, ikimiz de aynı anı şey olduk. Andaş olduk seninle artık.
Tabii abim senin tabii abim.
Öyküyle ben görüştüm ya burada. Öyküyle görüştüm burada.
Senin annen benim annem. Tabii ki öyleyiz tabii ki.
Lan ne alakası var? Tövbe estağfurullah. Hayalet değil. Onu mu kastettim? Hayalet şerefli adam.
<laughs> Ne yapayım?
Hayır. Senin şeyin benim şeyim demek istedim. Senin arkadaşın benim arkadaşım. Anayı karıştırma.
Abi öyle ben seviyorum. Anlamadım vallahi ben senin ne demek istediğini. Andaş işte annen.
Ya ben de seviyorum. Ben de seviyorum. Ortak noktamız çok da diyorum ki senin var ya hani şey yaptığın kişi. Kalbinde ayrı bir yere koyduğun kişi.
Onur abi. Ben nefsime hakim olabilen bir insanım Allah'a şükür.
İşte ben nefsime hakim olamadım Ali.
Beni kimse
Ben nefsime hakim olamadım.
bir daha görüşme tamam mı senin o kardeşin?
Yani bir kere tadını aldım. Nasıl görüşmeyeceğim bir daha?
Saçmalama yani tadı abim. Böyle konuşma yani tatmat. Tadını nasıl alıyorsun?
Banıyorum, ekmeğe banıyorum. Bak, bak ikimiz artık nereye gidersek gidelim bu müzik çalacak Ali.
Bu ne abi? Abi bir şey diyeceğim. Sen niye öyle bir şey yaptın ya?
Lan! Şu duvak hediye çıkartmadı mı ya? Bunu ne atıyorsunuz şimdi bana? Hasta hasta bağırtmayın. Lan! Duvak kombosu yapıyor. Bak kim bu ya?
<laughs>
Lan bu kim?
Abi çok güzel oldu.
Kim attı lan onu?
<laughs>
Üst üste bir de combo basıyor duva.
Abi şaka yapıyorlar.
Hastayız diyoruz. 4 gün sonra TikTok'a döndük. Behlül diye girdik. Niye hal yaptınız lan beni?
Abi hoş geldin. Sensiz TikTok'un tadı yoktu abim. Neredesin?
Puh! Şu Ali'ye de at bir tane. Allah aşkına Ali'ye at bir tane lütfen.
Yok abi bana niye attırıyorsun abi? Kendin attırdın. Bana niye attıracaksın? Ben kadın mıyım?
Allah Allah. Bir tane de Ali'ye atın. Bir saniye.
Atmayın abi bana atmayın. Güzel insanlar.
Ne?
Atmayın bana Allah dostları.
Niye atmıyorlar lan?
<clears throat> Abim yok ya yakışmaz öyle şeyler bize.
Ali Öykü'yle İzmir'de görüştük video çekmek için.
Evet.
Kendisiyle video çektik. Ondan sonra bana gidecek ve barınacak yerinin olmadığını söyledi. Bana barınacak yer bulabilir misin dedi. Gidecek yer bulabilir misin dedi. Ben de bulabilirim dedim. Kendisini barındırdım. Kendisine gidecek yer buldum.
Ne güzel. Allah hayrını kabul etsin.
Amin. <laughs>
Ne güzel abi.
<laughs> Bay Gizem'le hoş geldin. <laughs> Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah lan.
Niye tövbe estağfurullah, ne güzel.
Tövbe estağfurullah de. Kendisine barındırdım.
Barındırmışsın. Eve mi yerleştirdin? Otele mi yerleştirdin? Barındırdın.
Yerleştirdim aynen.
Atma abi bana. Atma abi. Mustafa abim yok, atma Allah aşkına ya. Atma ya. Atma abi. Yok abi.
At abi at. Combo at combo. Combo at.
Ya Onur abi yapma ya Allah aşkına ya.
Az önce Aa!
Dur abim. Yakışmaz bana, yakışmaz.
Niye bana yakışıyor mu? Bana yakışıyor mu lan?
Sana da yakışmaz abi, sen erkeksin. Sen erkeksin, erkek.
E bana gülüyordun az önce, al.
Erkek adama yakışmaz.
Gelin olmuş gidiyorsun, bana veda ediyorsun, sakın anlama diyorsun.
Abi saçmalama, ne gelini. Onur abi. Onur abi Allah aşkına ya. Tövbe estağfurullah.
Bence güzel oldu. Ali bence güzel oldu.
Abim ben erkek adamım ya.
Ben erkek değil miyim Ali?
Sen erkeksin. Erkeğin hasısın sen.
Sağ ol kardeşim, teşekkür ederim.
Dibine kadar.
Öykü mü söyledi?
Dibine kadar. Dibine kadar erkeksin abim sen.
Dibine kadar erkeğim.
Ben de öyle.
Öykü mü söyledi bunu?
Yok abi ne öyküsü ya, ben konuşmuyorum bile.
Arkadaşlar bu arada Ali ile alakalı düzgün bir şey de söylemek istiyorum. Kendisi Öykü'nün attığı mesajlara cevap vermedi arkadaşlar. Öykü Ali'ye fotoğraf attı. Ali de Öykü'ye hakaret içeren mesajlarla cevap verdi gerçek hayatta. Yemin ederim bakın, yemin ederim. Değil mi Ali?
Tabii abim beni kimse kandıramaz. Ben bir kıza düşecek adam mıyım? Beni kimse tahrik edemez.
Yok. Tahrik edemedi kimse seni. Çok uğraştık gerçekten.
Beni tahrik edemez kimse. Ben Allah'tan korkarım.
Kimse seni tahrik edemedi.
Böyle şeylerden uzağım. Ben uzak dururum abim.
Helal olsun lan sana.
Direkt ben dedim sen ne yapıyorsun? Ahlaksız ahlaksız dedim. Niye böyle şeyler yapıyorsun? Dedim ondan sonra bak dedim böyle, bak dedim böyle şeyler yakışmaz dedim.
Helal olsun. Ah!
Allah'tan kork dedim.
At at at. At abi at.
Allah'tan kork dedim. Böyle şeyler dedim olmaz dedim.
Lan gelinlik atıyorlar, görmüyor musun? Fıstık ezmesi, şerefli kadın.
Atmayın ya bana gelinlik melinlik abi, istemiyorum ya. Allah aşkına gelinlik melinlik atmayın.
İyi Ali, bastım sana, tamam defol. Doggy style'a. Hadi öpüyorum.
Abi sen bana niye hep böyle diyorsun? Bastım sana defol. Kardeşim görüşürüz, Allah'a emanet desene.
Ulan sana doggy style'a diyorum, tepki göstermiyorsun, bastıma mı takılıyorsun?